Evet sevgili seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıcak çay konuklara yaramadı, tartışma bir anda ısındı. Biz şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Yalnız hem Altan Bey hem de siz aslında o sözlerle ilgili çok mesaj da geldi. Onları isterseniz üzerinden geçelim. Siz Atatürk'e hakaret ettiniz mi Altan Bey?
Hayır, kesinlikle böyle bir şey yok.
Öyle bir niyetiniz var mı?
Ben şunu söylüyorum. Cumhuriyet tarihi boyunca doğru olan hareketler olmuştur, eksik olanlar olmuştur, yanlış olmuştur. Bütün hükümetlerin, yani Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar ki birçok kanun da sonradan değiştirilmiştir. Yani mesela ezan meselesi de öyle. O kararı değiştiren yine bir Cumhuriyet hükümetidir. Ama bunları konuşamazsak sakin bir şekilde eleştirdiğimiz an bu doğrudur, bu isabetli olmamıştır dediğimiz an sen Menderes'i eleştiremezsin, Atatürk'ü eleştiremezsin, İsmet Paşa'ya bir şey diyemezsin. Özal'ın bütün yaptıkları doğruydu, Demirel'in işte bilmem neyine dokunursan dilin yanar. Böyle bir mantık olmaz.
Evet.
Hakaret edilmeyecek. Hakaret edilmeyecek. Ama mantık içerisinde bunun artıları, eksileri bütün hükümetlerin tartışılabilir, konuşulabilir. Doğru bulduğumuz yanlar olabilir, bize göre eksik bulduğumuz yanlar olabilir. Zaten hepimiz aynı fikirler üzerinde ittifak etsek farklı partilere gerek olmaz.
Evet, burada yanlış bir anlaşılma ortaya çıktı. Diyorsunuz ki hükümetler bunu denedi, olmadı, vazgeçildi.
Yanlış oldu, bunu söylüyoruz. Yani bunun Atatürk'le, İsmet Paşa'yla, Özal'la bir alakası yok bunun.
Evet, tamam, orada bir hakaret unsuru yok diyorsunuz.
Kesinlikle yok.
Bu dili yakar konusunu da açalım.
Hayır, şimdi bu konu herkes biliyor ki yani bizim tarihimizi bilen herkes, yani Türk siyasi tarihini ve partilerin siyasi tarihini bilen herkes bunu Atatürk bakanlara bile söylemedi. Yani hükümetin bile haber olmadan tabii onun aldığı bir karardır ve en son yani yarın sabahleyin şeyleri dinleyin camilerin şerefesinden diyen Atatürk. Yalnız burada şu var.
Peki bu sorgulanamaz mı?
Hayır, sorgulanan bu başka.
Sorgulanabilir.
Şimdi bak ondan sonra Özal da vardır, bu da vardır, bu da vardır diye Atatürk'e eşdeğer olmaz. Şirk koşulmaz. Bu bizim kültürümüz budur.
Ne demek?
Bu, hayır, bu karşı taraf diyebilir ki hayır ona da söyleriz. Söylüyorsa yani hayır
Şirk Tanrı ile ilgili kullanılan bir şeydir. Yani şirk koşulmaz derken ne kastediyorsun?
ben şöyle şimdi şöyle bir şey var. Herkes bir eğitim almış. Yani eğitim herkesin şeyini şekillendirmiş, zihnini. Ruhlarını da şekillendirmiş. Şimdi şöyle, bunun kolu zaten canlı yayın değil mi şu anda? Canlı.
Evet, canlı.
Halk dinliyor mu? Dinliyor. Dinliyor mu halk?
Vallahi bana göre çok fazla dinliyor. <laughs> İnanılmaz binlerce mesaj var.
Tamam. Halk dinliyor. Tamam. Bitti. Kim hangi fikre sahip? Bilgisi oldu.
Ama bakın şimdi şu var. Ben dini konular dahil herkesin fikrini söyleyebileceği düşüncesindeyim. Yani dini konular dahil, onlarla ilgili de kafama yatmayan bir şey varsa ben buna kafam yatmıyor kardeşim derim.
Kesin öyle olmalı.
Yani Atatürk de mesela bu uygulamayı yapmıştır.
Dediğiniz doğru. Atatürk'e hakaret etmek kimsenin haddi değildir.
Hiç kimseye hakaret edilmez.
Hakaret. Hayır. Hakaret olduğu zaman kimsenin haddi değildir ama.
Yani sokaktaki vatandaşa da hakaret edilmez.
Ama Osman Bey için farklı bir konu var. Osman Bey burada şirk kelimesini kullanarak aslında bambaşka bir yerde kendisi için tanımladığını gösteriyor.
Tamam ama şu da var. Yani bir uygulama yapılmışsa
Ama ben sorumun cevabını alamadım. Yani sonuçta sormak istediğim veya sorduğum şey basit bir şekilde siz seçmenleriniz arasında başörtülü insanlar olacak. Bunların üniversiteye girme hakları konusunda nasıl bir politika izleyeceksiniz sorusuna o işte hükümet böyle vesaire gibi farklı
oradan çıktı zaten bütün tartışma.
Hayır.
şeylere girdi. Ben bu sorunun cevabını alamadım. Ama aslında geri kalan kısımda da zihniyetini az çok öğrenmiş olduk.
Zaten ben şöyle söyleyeyim. Bu başa takılan
Başörtü diyoruz biz ona.
biz hep başörtüyle büyüdük. Sonra böyle bir şeyler icat oldu.
Böyle bir şey. Bu başörtüdür efendim.
Bu icat, hayır, bizim Türkçe'de, biz Anadolu'da öyle demiyoruz.
Ben de Anadolu kızıyım. Ben de bir Anadolu kızıyım.
Anadolu'da hiç böyle bir kadın görmedim. Bu ülkede 17 yerinde ben görev yaptım.
30 yıl önce Anadolu insanlar farklı giyiyordu. Şimdi de farklı giyiyor. Bunu tartışmayalım.
17 yıl, 17 şehirde bulundum. Böyle bir şey görmedim.
Ben de çok yerde bulundum.
Bu bir siyasi sim. Bunu siyasi araç olarak tuttuğunuz sürece hiçbir şey olmayacaktır.
Peki bu konuda da cevabı belli zaten.
Net ve kesin.
Evet.
Ben cevabı anlayamadım ama.
Yani şöyle hiçbir zaman başörtüsüne biz geçit vermeyeceğiz demek istiyor.
Hayır, başörtüsü demedim. Bu siyasi simge bilerek takıyorlar. Yani nişan diye kullanıyor.
İyi de bir şey söyleyeyim. İnanarak takan bir insan üniversiteye gider mi gitmez mi? Onu nasıl ayıracağız? Kapıda dedektör yok ki. Bu inanıyor. Hayır, siyasi simge olarak takıyor.
Hayır, bir dakika.
Dedektör koyamayız ki kapıya.
Bir dakika. Başörtüsü ayrı, bu türban ayrı. Bir defa onu...
Yani onu bağlayışa göre ayırmak kadar saçma bir şey olamaz.
Ya şimdi onu yumuşattılar. Aynı şey. Hayır, aynı şey. Onu yumuşattılar. Önce türbandı, şimdi çevirdiler, çevirdiler. Başörtüsü yaparak şey, milletin kulağına daha rahat gelsin.
Ya ama bunu açık söyleyeyim. Ben başörtülü üniversiteye sokmam deyin bu kadar.
O zaman kadın...
Bakın, siz,
Bakın buna saygı duyar insanlar. Ama açık söyleyin.
kardeşim, benim hiç kapalı söylediğimi kimse duymuş mu?
Ben anlamadım.
Benim güzel. Şöyle anlatalım.
Şimdi bakın daha açık sorayım mı?
Şimdi tırman,
AK Parti hükümetinden farkınız nedir onu öğrenmek istiyorum. AK Parti hükümetinin başörtüyle ilgili düzenlemesinden.
bak, AK Parti hükümeti türbanla işi batırdı. Batırdığı an ülkede normal olarak bir siyasi şey doğdu.
Ama sizin zihniyetinizdeki insanların sebebi olmadı mı bu batırma?
Algı doğdu. Ne?
Yani sizin gibi düşünen insanların yorumlarıyla bu mesele bugün bu hale gelmedi mi?
Ne dediğim?
Yani kaç yıldır 80'den beri sizin gibi düşünen, böyle bakan, bu meseleye bir sembolle, işte bu meseleyi sadece kadınlar üzerinden bir siyaset olarak yorumlayan, biraz da kadınlara karşı bir hakaret olarak da görüyoruz.
Hanımefendi kim yapıyor bununla, kim uğraşıyor ya? Yapan sizsiniz.
Partiniz belli, tarzınız belli, hepiniz bellisiniz.
Partiyle ne alakası var? Ben 84
Burada onu bunu arayıp ne arıyorsunuz? Yani malı, yani ürünü bahçede de yapan da sizsiniz, pişiren de sizsiniz, ona buna sunan da sizsiniz.
Osman Bey, ben 84'te örtündüm. Ben 84'te örtündüm.
Hepiniz kendinizsiniz.
Ben örtündüğümde parti falan yoktu hiçbir şey. Ben örtündüğümde bunların hiçbirisi yoktu. Ben örtündüğümde kendi sınıfımda, yani mezun olduğum okulda tek başörtülüydüm. Başını örten kişiydim. Yani bunları böyle lütfen klişelerle, 2 sene sonra benim arkadaşlarıma yaptılar.
Size bir şey yapıyorlar mıydı o yılda? O yılda yapıyorlar mıydı?
Bunları böyle klişelerle konuşmayın lütfen. Biraz siz de empati yapıp anlamaya çalışın.
Hanımefendi, benim hiç klişe konuştuğum...
Biz sizi anlamaya çalışıyoruz.
Ne? Hanımefendi, beni şu anda herkes dinliyor. Hiç klişe laf...
Beni de herkes dinliyor yani.
Hayır, klişe hayır, şöyle bir şey var.
Sadece sizi özel dinlemiyorlar, hepimizi dinliyorlar.
Hanımefendi, klişe laf şu. Ne güzel saydınız klişeleri. Bir başkası da aynen sizin gibi konuşuyor, türbanlı.
Kim?
Herhangi biri de aynen sizin söylediğiniz gibi.
Kim?
Hanımefendi, o bu değil.
Ben bir siyasi parti lideri olarak niçin ayrımcılık yapıyorsunuz diyorum ben size.
O da sizin gibi konuşuyor. Bir dakika.
Yani örtünenler arasında niçin ayrımcılık yapıyorsunuz?
Hanımefendi, ayrımcı meselesi şu. Cumhuriyetin temel ilkelerine dönük bu algılandığı sürece kamu hizmetlerinin yapıldığı yerde bu asla olmayacak.
Siz ben düzene karşıyım diyorsunuz, Cumhuriyet'in temel ilkelerine karşı algılanmıyorsunuz. Ama dindar olan, inanan, inançlı bir insan başını örtüyor, Cumhuriyet'in temel ilkelerine karşı oluyor.
Hanımefendi, bunun dindarlıkla alakası yok. Bu rejimle uğraşmadır. Ona müsaade etmeyiz.
Siz düzene karşı olarak rejimle uğraşmıyorsunuz ama.
Hanımefendi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel ilkelerine kimse uğraştırmayız.
Yani kim olarak uğraştırmazsınız? Yani sizin benden farkınız ne bunu uğraştırmayacak?
Hanımefendi, bir dakika, hanımefendi, bir dakika.
Yani siz bir üst otorite misiniz? Ya eşit vatandaşlar değil miyiz?
Devletin
Biz Cumhuriyet'in hepimiz eşit vatandaşları değil miyiz?
güzel, güzel. Buraya geldi mi öylesiniz.
Her yerde öyleyiz.
Ya buraya geldi mi öylesiniz.
Eşit vatandaşlarız.
Buraya geldi mi öylesiniz.
Nasıl? Eşit vatandaşlarız.
Hanımefendi, bir devlet var. Anayasası var. Bunun kuralları içerisinde yaşayacak herkes. Siz,
Siz de öyle, ben de öyle. Siz de öyle, ben de öyle. Bu konuda siz
hanımefendi, onun kolayı var. O şöyle, onu seçim tayin eder.
ediyor zaten.
Hayır, hanımefendi ilk seçimde bakacağız.
<laughs> Orada bir sorun yok.
Evet. Onu halk karar verecek. Yani o türban nedir ne değildir kararını halk verecek.
Veriyor halk zaten. Halkın kararında hiçbir sorun yok. Ama tabii biz siyasi olarak yeni kimliklerin, siyasi kimliklerin ortaya çıkmasında daha demokratik, daha açık fikirli, daha ayrımcılıktan uzak, daha farklı siyasi isimler olsa iyi olur.
Evet. Hanımefendi, demokratlık ayrı. Demokrat lafıyla rejimle uğraştırmayız. Asla.
Yani bir taraftan demokrat ama baştan beri çok demokratım diyordunuz.
Hayır, hayır. Böyle kişisel hak ve özgürlükler. Bakın bunlar artık deniz anası gibi laflarla bu işler yürümez. Bakın bunlar ayrı bir şey.
Deniz anası ne demek?
Hanımefendi. Yani her tarafa çekilen şeyler.
Kişisel hak ve özgürlükler için deniz anası dediniz. Ne demek? Ne demek yani?
Şunun için diyorum. Bakınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel ilkeleri ve onu ayakta tutan taşlarıyla oynatmayız.